20'lerindeki insanlar da ruhsal ve duygusal olarak hassaslar. Onlar da daha gelişimlerini tamamlamadılar. Onlar da oldukça manipülasyona açıklar. Beynin frontal korteksi dediğimiz yer, yani insanlara doğru kararları vermesini sağlayan ve aynı zamanda sizleri ruhsal olarak ve duygusal olarak geliştiren yer, 20'lerinizde de hala gelişmeye devam ediyor. Gelişimini tamamlamamış durumda. 25 yaş gibi gelişimini anca tamamlamaya başlıyor. Yani evet, 20'lerindeki insanlar da biyolojik gelişimleri göz önüne alındığı zaman hala reşit olmayan 10'lu yaşlarındaki insanlardan pek farklı değiller. Yeni yeni beyinleri gelişmeye başlayıp yeni yeni gözleri açılmaya başlıyor biyolojik gelişimleriyle. 20'lerindeki insanlara gelip siz kendinizi korumalısınız demek düpedüz mağdur suçlamadır ayrıca. Yaş farkı güç ilişkisi doğurur. Zaten bu insanlar sizin üzerinizde hakimiyet kurmak istedikleri için sürekli 20'lerindeki insanlara sataşıp duruyorlar. Sürekli kendilerinden yaşça çok küçük insanları istiyorlar. Yaş farkı güç ilişkisi doğuruyor ve sizin üzerinizde hakimiyet istiyorlar. Sence neden 45 yaşındaki bir adam kendi yaşındaki birisiyle çıkmadı da 23 yaşındaki bir kadını seçti? Neden 23 yaşındaki Amber'ı istedi? Güç ilişkisi için istedi. Sence bir insan 22 yaş küçük birisiyle arkadaş olabilir mi? Olamaz, değil mi? Peki neden 22 yaş küçük birisiyle romantik ve cinsel bir ilişkisinin olabileceğini sanıyor? Nasıl düşünebiliyor bile onlardan birisiyle arkadaş dahi olamazken? Ayrıca Johnny Depp'in reşit olmayan kızlarla çıkma geçmişi var. Winona Ryder daha 17 yaşındaydı çıkmaya başladıklarında, Johnny ise 25 yaşındaydı. Kendisi 20'lerinin ortasında bir adamken daha 17 yaşında olan reşit olmayan bir kızla çıkmıştı. Bunun ne demek olduğunu biliyorsun değil mi? Ve adam sürekli kendisinden yaşça çok küçük kadınları istemiş güç ilişkisi için. Hep hem de. 20'lerindeyken bile kendisinden 8, 9, 10 yaş küçük kadınlarla çıkmaya çalışmış sürekli. Ve Johnny Depp tanıştıkları zaman 25 yaşının üstünde olan kadınlarla çıkmamış. 25 yaş ve altı kadınlarla çıkmış sürekli. Beynin frontal korteksi 25 yaşında anca tamamlanmaya başlıyor. Neden sürekli onları istedi sanıyorsun? Yaş farkı katlanarak artmaya başlıyor. Çünkü sürekli aynı yaş demografiğinde kadınlarla çıkıyor. 8 oluyor, 9 oluyor, 10 oluyor, en son 22 oluyor. Bir örüntü var Johnny Depp'e baktığımızda. Başka bir örnek daha vereceğim. Jake Gyllenhaal Tom Holland'a şunu demişti. Ya biz arkadaş olamayız. Çünkü aramızdaki yaş farkı çok fazla. Hani sen benden fazla küçüksün arkadaş olabilmemiz için demişti. Sonrasında gitti Tom'la aynı yaşta olan bir kızla çıktı. Sen daha o yaş grubundaki bir insanla arkadaş dahi olmayı düşünemezken o yaş grubundaki bir başka kişiyle nasıl romantik ve cinsel bir ilişkinin olmasını düşünebilirsin? Taylor Swift ile Jake Gyllenhaal çıkmaya başladıkları zaman Jake Gyllenhaal neredeyse 30 yaşına geliyordu. Taylor Swift ise daha 20 yaşındaydı ve Taylor'dan yararlanmıştı. Taylor şarkısında haklı çıktı. Ben büyüyeceğim ama sevgililerin hep benimle aynı yaşta kalacak demişti. Haklıydı da. Johnny'nin çıktığı Winona, Vanessa, Kate bunların hepsi büyüdü. Ama Johnny'nin sevgilileri hep onların yaşlarında kaldı. Amber onların yaşındaydı.